Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte git. Bugün sizlerle birlikte Roblox arabayla uç oynuyoruz. Alttaki gördüğünüz şuradaki gibi. Şurası. Orada orayı tamamen adam, adamların yaptığı gibi bitirmeye çalışacağız. Aha. Böyle şeyler var. Gazlar var. Gazları topluyoruz. Evcil hayvanlar falan açabiliyoruz. Hemen alalım bunu. Oha. Kaç gaz oldu. Şunları şöyle şöyle toplayalım. Bakın birinci, ikinci, üçüncü. Biz de böyle olmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Uçuyoruz. Arabayla uçuyoruz. Yuuu, kameraya basınca böyle oluyor. Pat diye düşüyor. Efsaneydi be. Bu arada legolar kazanıp yumurta açıyoruz. Bakın yumurta açabilirsin diyor. Bundan açabiliyor muyuz? Aa, daha ilgiden. Hadi tavşan çıktı. Çamur tavşanı. dört yüz elli veren takayım. Şuradan bunu da açalım. Bunu da aç diyor. Açalım, açtık. Köpek. Kötü çıktı. Takalım. Taktım mı? Yok. Nasıl takmadım? yüz veriyormuş. Taktım, çıkarttım, ha, taktım. Şimdi bir daha uçalım. Brum brum brum. Adam bu oyun araba sesi ekler ya. Kendimiz çıkartıyoruz araba sesini. İki mi? Siz bana şaka mı yapıyorsunuz? Adamlar şaka gibi. Ben az önce kaç kazandım? Şimdi kaçım? Allah'ım ya. Aha. Tamam. Oho, uçalım şimdi. Uçma zamanı. Uçuyoruz. Onuncuymuşuz bu arada arkadaşlar. üç bin gazla. Bot. Şah diye giderim. Tak diye yapışırım. Koşarım koşarım giderim. Dümdüz giderim. Giderim. Olayım abi. Bot. Rekor mu? <clears throat> Hastayım biraz. Rekor mu? Yok.
Topla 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 topla. Bu arada bakın üstte saniye var. Şimdi birazdan saniye bitecek. Ben daha hiç toplayamadım. Aa, bitti. Oo, otuz, otuz dokuz milyon mu? <clears throat> Şey diye biri kazanmış. Mahmut. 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 <clears throat> Mahmut benim dedemin ismi. Şaka şaka. Ha, pet geliyormuş. Kaça gidiyor? Arabalar varmış bu arada burada. Kaça? yirmi. Araba al alabiliyor muyuz? iki yüz elli kon. Yok. Ben onu nasıl alayım? Şarkı da çevirelim. Hadi. İnşallah güzel bir şey çıkar. En kötüsü çıktı. Ya bu ne biçim şans ya? Açalım hemen. Öyle yavaş geliyor. Çok yavaş geliyor. Sanki bir şey olmuş da korkuyor sanki. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Beş tane takabiliyormuş. Naran. Naran. Dur. Uçuyorum gidiyorum. Çok diye çakılıyorum. Pırt. Bunları da şöyle alalım. Eh bir güzel. Eh, eh. Bunları da bir güzel. Güzel. Güzelce. Hmm, güzel tamam. Şimdi uçalım. Durum. Efsane. O ya. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Ha, geldim arkadaşlar ya. Bir şey yaptım. Nerede şöyle toplayayım. Gidiyorum şimdi. Uçuyorum.
Petlerim nerede? Ha, ona basınca petler gidiyormuş. Tamam tamam. Güzel. Oo. Kaç istiyordu şu yumurta için diğeri? yüz kırk beş kan. Aha, bitti gene ya. Kaç kere bitecek bu? Ha. Kas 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 kas. Oo, yedi bin. Gene mahmuh kazan. Önümüze şeyler çıkartmayın. Roblox çıkartmayın. Oo, iki dakika vardı. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Efsane gidiyoruz. Arkadaşlar, biraz hızlandırsak mı? Ana ne oldu? Bu arada az önce bir şey demedim. Hızlandırsak mı dedim de yok. Bilmiyorum. Az önce çok fena açtım bu arada, görmeyenler varsa. Furu. Yürün. Brım. O çok gittim bu sefer. Bu sefer daha da çok gittim. Kaç kere zıplayacağım? <laughs> otuza çakıldım. Bak şimdi gene rekor. Aa, bir kere daha kayarsam açacağım ha. Kaydı ayrılım. Adamla yarışı. Adam beni geçti. Yuh, adamı geçtim. Yuh, adamı geçtim. Bu arada şu pro. Ama ondan pro şu diyor. Nasıl? Nasıl? O şeyde bile yok. Nasıl? Bunu açabiliyorum. Buyuruyorum kankacığım. Hadi. Güzel destansı. Destansı iyi mi demek oluyor? Destansı hangisi? Destansı. Efsaneviden bir güç, nadirden iyi. Oo. Dört tane pet. Ha, takılıyor. Hadi uçuyoruz. Uçtuk. Ama çok fena uçtuk.
Vardık çok diye çakıldık. Anam. Çok diye gidiyorum kız. Kız gidiyorum gidiyorum kurtar. Beni yapıştım yere. Yapıştım buraya. Kurtarın demedim mi ben size? Ingay. Ha, Messi mi o? Ronaldo mu? Messi. Ne oldu? Messi, Ronaldo. Messi, Ronaldo. Messi. Messi. Oy. Fena çakıldım. Oh. Oldu. Gene mi oyun bitti? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olup bildirim unutmayın. Bunları yaparsanız bu videonun devamı gelir. O zaman hoşça kalın. Bay bay.